Benim hocamdan herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Sosyal bilgiler öğretmeni Metin Uruk ben. Birey ve toplum ünitemizin son konusundayız. İletişim özgürlüğü 2. Hazırsanız başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, iletişimle ilgili hak ve özgürlüklerimiz neler? Haberleşme hürriyeti, telefonla aradım. Özel hayatın gizliliği, kimse benim konuşmalarımı dinleyemez, mesajlarımı okuyamaz. Düşünce özgürlüğü, istediğimi düşünebiliyorum ve bunu paylaşabiliyorum. Haber alma hakkı, doğru haber alma hakkı daha doğrusu bu. Yani basında güncel olaylardan haberdar olma hakkım var. Fikir özgürlüğü, yani istediğimi düşünebiliyorum yine. Bilgi edinme hakkı, bir konuyla ilgili CİMER'e yazıyorum. Bu nedir ne değildir bana açıklar mısınız? CİMER'den bana dönüt geliyor. Toplantı ve dernek kurma hakkı, kitle iletişim araçlarından yararlanma hakkı. Yani ne? Televizyon kullanabilme, radyo kullanabilme, gazete okuyabilme özgürlükleri. İfade özgürlüğü. <coughs> Affedersiniz arkadaşlar. İfade özgürlüğü, mesela bir televizyon kanalına spiker dedi ki Metin Hocam bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Evet, ben bu konuda hiçbir fikrim yok. Bu konuyla ilgili kendinize iyi bakın, görüşmek üzere gibi. Yani ben burada kendimi ifade edebilmeliyim. Haber yapma hakkı, yani basın gidip bir olayla ilgili her türlü haber yapabilir anayasaya uygun şekilde. Arkadaşlar tabi iletişime dayalı temel hak ve özgürlüklerimiz bize bazı sorumluluklar yüklemiştir. Örneğin düşünce yayma özgürlüğüne sahip olmamız bize genel ahlak kurallarına aykırı paylaşımlar yapma hakkını vermemektedir arkadaşlar. Dolayısıyla hiçbir özgürlüğümüz sınırsız değildir. Bireylerin gizlice resimlerinin çekilmesi ve telefon konuşmalarının dinlenmesi özel hayatın gizliliğinin ihlal edildiğine kanıt olarak gösterilebilir sevgili arkadaşlar. Tabii medya araçları kimin denetiminde? Radyo, televizyon ve üst kurulunun denetiminde. Tabii ahlak kurallarına uygun yayınlar yapmakla yükümlüdür. RTÜK kapsamında, RTÜK'ün denetiminde toplumsal ahlak kurallarına ve basın yayın ilkelerine uygun yayınlar yapmakla yükümlüdür medya araçları. Genel ahlak ilkelerine aykırı yayın yapılması durumunda RTÜK tarafından yayınların kaldırılması, durdurulması veya kısıtlanmasına biz ne diyoruz? Sansür adını veriyoruz. Sansürleyebilir. Yani yayını durdurabilir. Hani böyle kırmızı, sarı, pembe çizgiler oluyor ya bazen televizyonlarda. Orada yayın durdurma, yani sansür ilkesi, ceza veriyor kanala. Medya organları bazı durumlarda yanlış haberler yapabiliyor arkadaşlar. Tabii yapılan yanlış haberler ile ilgili kişi veya kurumlar tarafından hazırlanan düzeltme yazıları var. Biz dün şu şu tarihte şu kişiyle ilgili bir haber yaptık. Bu haber yanlıştır. Kişiden özür diliyoruz. Biz buna tekzip diyoruz. Tekzip metni, özür metni, düzeltme yazısı gibi değerlendirilebilir arkadaşlar.
Tabii kitle iletişim özgürlükleri Birleşmiş Milletler Çocuk Haklarına Dair Sözleşmesi ile de koruma altına alınmıştır. Tabii bu sözleşme kapsamında çocuklar her konuda görüşlerini özgürce ifade edebilmesi, iletişim haklarının korunması ve geliştirilmesi amaçlanmıştır diyebiliriz sevgili arkadaşlarım. Peki Birleşmiş Milletler Çocuk Haklarına Dair Sözleşmesi'nde neler var? Düşünceyi açıklama özgürlüğü veya kitle iletişim özgürlüğü ile ilgili. Taraf devletler görüşlerini oluşturma yeteneğine sahip çocuğun kendini ilgilendiren her konuda görüşlerini serbestçe ifade etme hakkını bu görüşlere çocuğun yaşı ve olgunluk derecesine uygun olarak gereken özen gösterilmek suretiyle tanırlar. Çocuk düşüncesini özgürce açıklama hakkına sahiptir. Bu hak ülke sınırlarıyla ilgili bağlı olmaksızın yazılı, sözlü, basılı, sanatsal biçimde, yani herhangi bir yöntemle çocuğun seçeceği başka araçla, her türlü imkanla haber ve düşüncelerin araştırılması, elde edilmesi ve verilmesi özgürlüğünü de içerir. Yani çocuk herhangi bir yöntemle düşüncesini açıklayabilir. Yine taraf devletler, yani bunu imzalayan devletler kitle iletişim araçlarının önemini kabul eder. Çocuğun özellikle toplumsal, ruhsal ve ahlaki esenliğiyle bedensel ve zihinsel sağlığını geliştirmeye yönelik çeşitli ulusal ve uluslararası kaynaklardan bilgi ve belge edinmesini sağlarlar. Diğer taraftan televizyon programlarında uyarı amacıyla akıllı işaretler kullanılmaktadır arkadaşlar. Bir yayından önce yayının içeriği hakkında bilgi veren işaretlere akıllı işaretler adını veriyoruz. Kitle iletişim özgürlüğünün bizlere yüklediği sorumluluk gereğince yaşımıza uygun olmayan programları izlemememiz gerekiyor. Şimdi akıllı işaret ne? Mesela bir sinema filmi olur, bir dizi olur, bir program olur. Hemen girişte bir tane işaret koyar. Genel izleyici kitlesi. Herkes izleyebilir. Şiddet, korku. Yaşın hemen bunun yanına zaten artı 7 ya da artı 18 falan koyarlar arkadaşlar. Olumsuz örnek oluşturabilecek davranışlar. Mesela şiddet ve korkuyla olumsuz örnek oluşturabilecek davranışlardaki logoların bulunduğu film ve dizileri 7. sınıf öğrencisi izleyemez. Ama artı 7 yaş ve üzeri için uygunsa diyorsa 7. sınıf öğrencileri izleyebilir. Genel izleyici kitlesi ise yine 7. sınıflar izleyebilir. Kısacası akıllı işaretler aslında medya araçlarındaki programların dilidir. Bak diyor, benim içeriğim sana uygun değil ya da herkese uygun. Biz de tabii sorumluluklarımız gereğince arkadaşlar ne yapmamız lazım? Yaşımıza uygun içerikleri izlememiz gerekiyor. Diğer taraftan özgürlüklerden falan bahsettik. Kitle iletişim araçları özgürlüğümüzün olması elbette bize sınırsız yetkiler vermiyor. Yani biz istediğimiz paylaşım yapamayız. Toplum ahlakını bozacak paylaşımlar yapamayız. Ve Bu anayasanın bize verdiği hak ve özgürlüklere uygun bir şekilde sorumluluklarımızı yerine getirip toplum ahlakına uygun paylaşımlar yapmamız gerekiyor. Toplum düzenini bozmamamız gerekiyor ve sınırsız olmadığını kanıtı şu zaten bazı durumlarda zaten kısıtlanabiliyor iletişim özgürlüğümüz. Arkadaşlar ilk ünitemiz birey ve toplum sona erdi. İletişimle ilgili her şeyi anlattık. Umarım anlamışsınızdır. Yorum kısmına çökün arkadaşlar. İkinci ünitemiz biraz zordur ama biz birlikte bunu halledeceğiz. Sizleri çok çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.